otuz Gün otuz Türk. Gün sekiz. Yunus Emre. Yunus Emre, Anadolu Selçuklu Devleti'nin dağılma döneminde Türk tasavvuf şiirinin kurucusu olarak öne çıkan bir halk ozanı ve düşünürdür. O, siyasi karmaşa çağında ilahi aşkı, insan sevgisini ve hoşgörüyü işlemiştir. Eserleri, Türkçenin bir edebiyat ve felsefe dili olmasının temelini atmıştır. Hayatı hakkında bilgiler büyük ölçüde menkıbelere dayanır. Rivayete göre kuraklık döneminde yardım istemek için Hacı Bektaş Veli dergahına gitmiştir. Orada buğday yerine manevi bir nefes yani ilham talep etmiştir. Hacı Bektaş bu görevin Tapduk Emre'ye ait olduğunu belirterek onu oraya yönlendirmiştir. Dönüm noktası Tapduk Emre'nin dergahına girişi oldu. kırk yıl boyunca dergahta eğri olmayan doğru odun taşıdığını anlatır. Bu uzun hizmet onun sabrını, nefsini terbiye edişini ve sadakatini simgeler. Manevi olgunluğa eriştiği an şiir söyleme iznini almasıdır. Yunus Emre'nin asıl devrimi dildedir. Yüksek zümrenin Farsça ve Arapça kullandığı bir çağda o, halkın konuştuğu saf Türkçeyi seçti. En derin tasavvufi fikirleri en sade biçimde ifade etti. Amacı ilahi aşkı ve ahlakı aracısız yaymaktı. Onun kişiliği gönül kırmamak üzerine kuruluydu. Bir kez gönül kırdın ise bu kıldığın namaz değil dizesi bunu özetler. Kendini şiirlerinde miskin, yani hiçbir şeyi olmayan veya biçare, çaresiz olarak tanımlar. Bu, dünyevi hırslardan tamamen arındığını gösterir. Manevi eğitimini tamamladıktan sonra Anadolu'ya dolaştı. İnsanlara şiirleriyle rehberlikler etti. on dördüncü yüzyılın başlarında vefat ettiği düşünülmektedir. Anadolu'nun pek çok yerinde onun adına anıt mezarlar bulunmaktadır. Onun bize bıraktığı miras, zamana direnen evrensel bir hümanizmadır. Yaratılanı severiz, yaratandan ötürü sözü bu felsefenin özetidir. Bugün hala Türkçenin en saf sesi ve evrensel hoşgörünün simgesi olmaya devam etmektedir.